Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçek Kriptocu kanalının bu videosunda sizlere Alien Worlds oyununu oynayarak TLM token ve nasıl NFT kazanabileceğimizi gösteriyor olacağım. Öncelikle Wax cüzdanımızla login diyoruz. Ben daha önce giriş yaptığım için ben hemen giriş yapabiliyorum. Sizde onaylama isteyecek. Sadece onu onaylayacaksınız ve şöyle bir ekran sizi karşılıyor olacak. Öncelikle ekrandan bahsedelim. Inventory kısmı bizim envanterimiz, yani NFT'lerimizin olduğu bölüm. Evet, ben şu NFT'lere sahibim. Her kart bir NFT. Siz tabii ilk oyuna başladığınızda standart kürekle başlayacaksınız. Sizde sadece o olacak ve kazım yapmaya başlayacaksınız. Tabii daha sonra kazım yaptıkça NFT'ler drop halinde düşecek. NFT'ler kazanacaksınız. Yani ben NFT'ler kazandığımda 10 dolar, 20 dolarlık NFT'ler düşmüştü. Onu hemen satmıştım. Wax olarak cüzdana çekmiştim. Hatta standart drill de düşmüştü o şekilde. Tabii şu an NFT'ler durduruldu. Şu an sadece TLM token kazanabiliyoruz. 6 adet gezegenimiz var. Staking ise TLM stake ederek şanslı kişiler arasına girersek NFT kazanma olasılığımız var. Şahsen ben stake etmiyorum veya dünya başkanlık olarak aday olabiliyoruz. Evet, daha sonra kazıma başlamak için mine diyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi benim kullandığım ekipmanlar şu şekilde şu an. Ve kazım yaptığım gezegen de Naron gezegeni. Siz ilk başta oyuna giriş yaptığınızda sizi böyle bir ekran karşılayacak. Rastgele bir gezegene atacak ve map'in yani haritanın herhangi bir kısmında kazım yapabilirsiniz. Ben Naron'da yapıyorum. Örnek olarak herhangi bir yeri tıklayalım. Şimdi herhangi bir yeri tıkladığınızda karşınıza şöyle bir ekran geliyor. %20'lik pay alıyormuş bu bölge sizden, bu ada sizden. Yani ne kadar kazım yaparsanız %20'sini alıyormuş. Evet, görmüş olduğunuz gibi önemli şeylerden biri yani şarj süresi. Burada 3x diyor. Yani ekipmanınızın tüm yani NFT'lerinizi 3 ile çarpıyor. Öyle bir süre çıkıyor. Onu göstereceğim şimdi ne olduğunu. Üstteki 2.2 bizim TLM kazım gücümüz. Alttaki sağ alttaki 2.2 NFT düşürme şansımız. Sol alttaki ise kazım güçlüğü. Bu bölgedeki kazım güçlüğünü ifade ediyor.
Tabi dilerseniz aşağıdan oklarla da değişiklik yapabilirsiniz. Mesela burada da %9 alıyormuş aynı yerden. Burası %3 alıyormuş. Tabi siz yeni başlayacağınız için %3'lük veya %1'lik yerlerden kazmak daha mantıklı. Burada şarj süresi 2'ymiş. Yani tüm NFT'nizi 2 ile çarpıyor. Öyle bir süre size sunuyor kazım süresi. Dilerseniz Change Planet diyerek toplam 6 gezegenden herhangi birini seçebilirsiniz. Ben Neri ve Naron'da kazım yapmıştım. Şu an Naron'dayım. Kazım oranı daha yüksek diye Naron'daydım. Tabi Neri'de de çok güzel kazım oranı var. Daha sonra geri diyelim ve kazıma başlayalım hep birlikte. Tabi görüyorsunuz 1.7 şarj sürem var. Ve şu an NFT düşürmeler durduğu için NFT'ye önem vermiyorum. Neresini kazıyorsunuz derseniz 32'ye 18 koordinatla siz de benim olduğum adayı kazabilirsiniz. Bunu nasıl seçeceğiz? Önce 32'yi gördünüz. Şimdi aşağı iniyoruz. İkinci koordinat ise 18. Ben burada kazım yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi %1'lik bir oranı var sadece komisyon. Yes, let's mine here diyerek kazıma başlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 2.6 TLM şu an var bende. 188 adet de çekmiştim. Hemen dönüştürmüştüm. Ben Ethereum'a dönüştürmüştüm. Evet, şimdi bakalım ne kadarlık kazabileceğiz. Mine diyorum. Böyle bir ekran bizi karşılıyor. Şu an burada bekleyeceğiz. Evet, görmüş olduğunuz gibi başarılı bir şekilde kazdık. Şimdi kazılan miktarımızı topluyoruz. Claim diyoruz. Sonra çıkan şeyde approve, yani onaylıyoruz. Onayladıktan sonra bir süre bekliyoruz. Fetching mine delay yazacak ve bize kazım yaptığımız miktarı gösterecek. Evet arkadaşlar, 0.1 TLM'lik bir kazım oldu. Bu kazım sırasında o ekranda donmuştum. Yenile atıp tekrardan claim deyince oluyor. Tabii oyunun teknik sorunlarıyla alakalı. Yani şu an 0.1 TLM geldi. Benim en yüksek gördüğüm TLM miktarı 1 TLM'nin üzeriydi. Ortalama ise 0.2 ile 0.4 TLM kazabiliyorum bu araçlarla, bu NFT'lerle. Sağ üstte gördüğünüz Next Mine Attempt'te bir sonraki kazım yapma süreniz. Şu an mine aktif değil. O süre dolduğunda aktif olacak ve tekrardan aynı işlemleri yapacağız.
Böylelikle TLM'lerimizi topluyor olacağız ve 100 TLM olduğu vakit Binance Smart Chain adresinize, MetaMask'inize çekebilirsiniz. 100 TLM'nin altında WAX'a dönüştürebilirsiniz. WAX'a dönüştürüp o şekilde Huobi'ye çekebilirsiniz. Huobi hesabınız yoksa alttaki linklerden Huobi'ye de üye olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ayrıca yeni başladığınız için sizin NFT'leriniz tek bir adet olacak. Ben mesela bu NFT'yi satın almıştım. Niye satın almıştım? En iyi NFT şansı, yani en yüksek NFT şansı bu NFT'deydi. Görmüş olduğunuz gibi epik, yani destansı bir nadirliği var. Tabii şu an NFT aktif olmadığı için onu kullanamıyorum. Ama şu an kazım yaptığım yerde yüksek oranlarda TLM kazanabilirsiniz. Evet, şimdi size bir de nasıl NFT alabileceğinizi, ben nasıl onu aldım onu gösteriyor olacağım. Hadi devam edelim. Öncelikle Atomic Hub'a giriyoruz. Sitede şu şekilde Wax Atomic Hub. Şöyle bir ekran bizi karşılıyor. Sağ üstte gördüğünüz hesap adresim. Hemen bir envanterime bakalım. Inventory diyoruz. Profili tıklayıp görmüş olduğunuz gibi totalde kaç WAX'lık satış yaptım ve kaç WAX'lık aldığım orada belli. Envanterimin total değeri 206 dolarmış şu an. Bu gördüğünüz NFT'leri de o bölgede kazım yaptığım için bana verdiler. Herhangi bir değeri yok. Testere NFT'lerin de herhangi bir değeri yok. Şu an yüksekten satışa koydum. Evet, benim aldığım NFT de bu şekildeydi. Onu da satışa koydum yüksekten. Diğer NFT'ler de şu şekilde. Peki nasıl alacağız derseniz markete tıklıyoruz. Şöyle bir sayfa açılıyor. Koleksiyonlardan Alien Worlds'u seçiyoruz. Sonra buradan Price Lowest, yani en düşük fiyatı göster diyoruz. Şimdi en düşük fiyattaki NFT'ler bu şekilde karşımıza çıkıyor. Fakat biz tool, yani kazım yapacak bir araç aradığımızdan koleksiyonun altında bulunan tool'u tıklıyoruz. Tool'u tıkladığımızda bize kazım yapabileceğimiz araçları gösteriyor. Ve en düşük fiyattakileri gösteriyor filtreye göre. Evet, standart shovel şu an en düşük fiyattaymış. Böyle yaparak alabilirsiniz bunları. İlk başta çok para harcamak istemiyorsanız 3 adet kürek yapabilirsiniz. 3 adet küreği kazım yapabilirsiniz. Hemen ben kendi NFT'mi size gösteriyorum nasıl aldığımı.
Yazıyorum. En düşük fiyat 398 WAX'mış. Ben bunu 390 WAX'a almıştım. Tabi 400'ü de gördü. 440'ı da gördü. Satmadım tabi. Almak için buy diyorsunuz. Üzerine tıklayıp buy diyorsunuz. I understand diyoruz. Daha sonra buy diyoruz. Böyle bir ekran çıkıyor ve şu an bizim yetersiz WAX'ımız olduğu için önce WAX atmamız lazım. Sizin de herhangi bir WAX'ınız olmayacak oyuna yeni başladıysanız. WAX nasıl atacağız derseniz oluşturmuş olduğumuz cüzdana giriş yapıyoruz. Wax Cloud Wallet diye aratırsanız çıkar. Veya diğer videoda linkte var. Görmüş olduğunuz değerleri gösteriyor bize. Cüzdandaki değerlerimiz. Şimdi biz send diyerek WAX gönderebiliriz. Huobi'ye çekebilirsiniz. Herhangi bir kısıtlaması yok. Minimum şeyi yok. Huobi'ye göndermek için tıklıyoruz. Tekrardan WaxPay'i tıklıyoruz. Burada ne kadar göndermek istiyorsak 124 yapalım bendeki değer. Sonra next diyoruz. Bize Huobi'deki depozito adresini istiyor. Buraya depozito ve Memo adresini yazarak gönderebilirsiniz. Birkaç saniye alıyor. Almak içinse Receive'i tıklıyoruz. Böyle bir ekran bizi karşılıyor. Almak için cüzdan adresimiz bu. Bunu kopyalıyoruz. Huobi'den çek diyerek bu adresi yazarak gönderiyoruz. Bizzat kendim denedim. Birkaç dakika bile almıyor. O kadar hızlı bir şekilde geçiyor WAX'lar. Evet arkadaşlar, sonra buraya gelip buy diyerek alabilirsiniz. Ama tekrar hatırlatayım, şu an NFT'ler düşmüyor. Yani NFT kazanamayız. Sadece TLM token kazanmak için oyunu oynayabilirsiniz. Sorularınız olursa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Her soruyu cevaplıyor olacağım. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın.